Hayatım, ağzım, yüzüm, burnum, kulaklarım, her şeyim olduğun için teşekkür ederim. Bana ikinci bir şans verdiğin için sağ ol. Doğum günün kutlu olsun.
Ececiğim.
Seni çok seviyoruz.
İyi ki varsın.
Sen bizim Doğum günün
canımızsın.
kutlu olsun.
Mua, mua, mua. Kanalımıza abone olmayı unutma.
Bir tanem, canım yavrum. İyi ki doğdun. İyi ki seni doğurmuşum. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum aşkım.
Ece kuşum, can kuşum, doğum günün kutlu olsun. Çok güzel bir sene diliyorum sana.
Yeni yaşında bütün güzellikler senin olsun Ececiğim. Öpüyorum seni. Hatta senin yerine burayı da öpüyorum.
<laughs> Ece merhaba. Bazen hiçbir şey söylemek gerekmez. Bizim sana olan hislerimiz aynı böyle. Arel'le benden sana. Doğum günü dileğini de bir tek ben, Arel, sen ve orası biliyor. İyi ki doğdun Ece.
Videonun zamanlamasını geciktirmemek için yürürken çekeyim dedim. İyi ki doğdun Ece. Seni ne kadar çok sevdiğimi çok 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 iyi biliyorsun. Muhteşem, sağlıklı, huzurlu, işaretleri takip ettiğin, kuş tüyü kadar hafif olduğun muhteşem bir yaşın olsun, muhteşem bir hayatın olsun.
Ecoş, happy birthday. Umuyorum ki harika bir yıl geçirirsin tüm sevdiklerinle. Ve umuyorum ki bundan sonraki doğum gününde en azından beraber kutlarız. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Dubai'den sevgiler.
Tekrar. Şimdi ben iyi ki doğdun Ece abla, sen de şimdi yerin.
İyi ki doğdun Ece abla.
Nice mutlu senelere.
Sahip olduklarının en az 3 katının ve daha fazlasının da yerin altında olduğunu bizim bildiğimiz, senin de bildiğin çok güzel yılın sonuna gelinmiş. En az 40 yıl daha seninle olsun. Her şey de çok güzel, çok tatlı olsun. İyi ki de doğmuşsun.
Günlerdir şu videoda ne söyleyeceğimi düşünüyorum. Bir türlü arkadaşlarım seni, yaşadığımız bu gençler seni zamanı anlatacak birini bir araya getiremedim. O yüzden kısa ve öz, iyi ki doğmuşsun, iyi ki tanışmışız, iyi ki kardeş olmuşuz diyorum. Seni çok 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 seviyorum. Esra, Serap, sen ben ayrılmaz bir dörtlüyüz. Senin günün diye şimdi onlara çok fazla girmeyeceğim. <laughs> Onlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Her şey çok güzel olsun inşallah. Gönlün kadar hayatın da bundan sonraki yılların da güzel olsun ve tabii ki bizimle olsun. Çok çok öpüyorum seni.
Canım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ece hoş doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında şans ve mutluluk hep seninle olsun. Seni çok seviyorum.
Ecoş'um, iyi ki doğdun bebişim. Seni çok seviyorum.
Canım, canımın canı. Hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum. Seni çok seviyorum aşkım. Öptüm.
Öyle bir güzel kız doğmuş. Adı da Ece olmuş ve onu tanımaktan ve onunla antrenman yapıp o hırsını, o disiplinini, onunla keyifli keyifli spor yapmayı iyi ki evren bana nasip etmiş. Çünkü ben onu çok seviyorum ve bu videoyu sana armağan ediyorum. Canım güzel öğrencim, arkadaşım, canım Ecem, her şey gönlünce olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki tanışmışım. Gerçekten boş bir cümle değil bu, altı çok.
Doğdun ablacığım, seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun!
Ablacığım doğum günün kutlu olsun. Doğum gününde bir şey diyeceğim ben sana ama kulağına. Kayıt altına alamıyoruz.
İyi ki doğdun çocukluğum, iyi ki doğdun Ecem, iyi ki varsın, seni seviyorum.
Hey Ece, güzel kalpli, şahane kahkahalı arkadaşım. İyi ki doğdun.
Ece ablacığım 20. yaş doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun.
Mutlu yıllar.
Ece ablam doğum günün çok kutlu olsun. Seni çok öpüyorum.
Ece'şim sen benim dünyadaki en büyük şanslarımdan birisin. İyi ki benim hayatımdasın. Seni çok ama çok seviyorum. Nice senelerin olsun. Hayat sana bütün güzellikleri getirsin. İyi ki doğdun.
Ecoş, şimdi sen yaşına giriyorsun ama sakın paniğe kapılma çünkü hayatının en güzel yıllarını yaşayacaksın. Şu anda yeni bir kapı aralanıyor senin için ve hayatının bundan sonrası inan bana çok çok güzel olacak. İyi ki varsın, iyi ki tanımışım seni ve iyi ki hayatıma girmişsin. Seni çok seviyorum. Bu kalpte sana çalılar falan var ama sen onları görme, oldu mu? Seni çok öpüyorum.
Ece selam. Tanışalı çok çok uzun süre olmasa da derdimi anlatabileceğim çok nadir insanlardan birisin. Doğum günün kutlu olsun. Umarım her şey istediğin gibi olur. Seni çok seviyoruz.
Bu videoyu kaç kez başlattım bilmiyorum. Ağlamadan zırlamadan da çekebiliyor olmam lazım. Ececiğim, konu sen ve kızlar olduğu zaman bir şeyler söylemek çok zor benim için. Ama iyi ki doğmuşsun. Harika bir yaş olsun. O kadar güzel geçsin ki bundan daha iyisi olamazdı dersin umarım. Tabii hep bizimle birlikte olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımızdasın ve iyi ki sen Ece. Mutlu yıllar.
Canım iyi ki doğdun, iyi ki seni tanımışım. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara. Ecişko doğum günün kutlu olsun. Öpüyoruz seni.
Canım benim, doğum günün kutlu olsun. Sana çok güzel, sağlıklı, huzurlu bir yaş diliyorum. Ece'nin hayatıma kattığı en değerli insanlardan birisin. Gerçekten seni tanıdığım için çok mutluyum. Umarım hep böyle güzel, sağlıklı, mutlu, keyifli bir yaş olur senin için. Seni seviyoruz.
Canım çikoletim, yeni yaşında bütün güzellikler seninle olsun. Sağlık olsun, mutluluk olsun, huzur olsun, aşk olsun, bol para olsun, her şey olsun. Seni kocaman seviyorum.
Kuzucuğum, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Herkes için Ece, benim için Eco. Hayatıma iyi ki bir yerden girdin aşkım. Seni çok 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 seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Ececiğim. Nice mutlu yaşların olsun. Hep birlikte sağlıklı inşallah.
Öptük.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ecoş'um. Seni çok seviyorum.
Ececiğim, canım arkadaşım, en stresli günlerimin sakinleştiricisi. Günleri, ayları öğrettin bana. Gönderdin dünyanın öbür bir ucuna. 7 yıldır bekliyorum, gelmiyorsun. Gel lütfen. Seni burada misafir etmeyi çok istiyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki seni tanımışım. İyi ki varsın. Çok güzel yıllar, çok mutlu yıllar, çok sağlıklı yıllar senin olsun. Kendine iyi bak.
Duygusal cümleler kurup bizi kan revan içinde bırakmayacağım. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Gerçekten bir iyilik meleğisin. Her gün bana yemek yapıyorsun ya. Daha ne olsun? Seni seviyorum canım.
Ececiğim, happy birthday. Seni seviyoruz, özledik. İyi ki doğdun canım benim.
Ece, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Senin kalbini en iyi ben bilirim. Hep bizle ol. Öpüyorum.
Ececiğim, doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum çok.
İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun Ece.
Ece ablacığım, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Evet, herkes kutladı. Merto nerede diye düşünürken işte buradayım. Tatlım, benim bildiğin bütün hayallerin bu sene gerçek olsun. Zaten olacak. En güzel yılın olsun. Seni çok seviyorum. Herkese selamlar.
Biliyorum sürprizleri sevmiyorsun. Ama bu bir istisna diye düşünüyorum. Söz verdiğim gibi hediye almadım sana. Ama ufak bir hediye yaptım. Suç ortaklarım da var. Hepsine çok teşekkür ederim. Herkesten video istemesi kolaydı ama konuşması çok zormuş. Öyle değerlisin ki benim için. Öyle kıymetlisin ki nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ececiğim, sen benim en büyük şansımsın. İyi ki hayatımdasın. İyi ki senin gibi bir arkadaşım var. Hem iyi zamanlarımızda hem de kötü zamanlarımızda yan yana olabildiğimiz için çok mutluyum. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.